Allah yine kaydım. Zehirlendim ben ya.
Biri fenerin üstüne oturdu.
Bendim o ya.
<laughs>
Slotum kalmadı da ekstra slot açtım kendime.
Oğlum bu enerji içeceği uyku yapıyorlar.
Ay kafam yarıldı.
Böyle.
Ay bismillah düşüyorum.
Yandan yandan geldim. Ee, yandan yandan gelebilirsin.
Allah oturdum dikene.
Evet. <laughs>
Ya şu kızlar ne güzel yerden gidiyor. Biz niye aksiyon yaşıyoruz oğlum?
Evet, buradan. Evet. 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 Evet.
Şunu bir tutar mısın şizofren kardeş, sağ ol.
Ay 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 ay.
Hey delikanlı. Benim geldiğim yere gelmeyin.
Bak buradan buradan gelin. Buralar hep sağlı.
Tünelin ucu bombok bir yere çıktı diyor Mahmut Hoca.
Saatleri görmüş olmam lazım.
Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Şey gibi oldu değil mi? Güldür Güldür'de bir tane var ya. Sen onu bildin mi bildin mi? Yo kim ki o? He o o.
Çok komik. Fren işinde en ufak bir gelişme yok ya.
Allah yere düştüm. Neydi o?
<laughs> Aksiyon filmleri gibi. Böyle atlıyor, öldü sanıyor izleyici. <laughs> Ama son anda çıkıyor.
La bizi kim alabilir?
Benim kapımı.
Allah bismillah lan.
Hayır öyle gitmiyorsun ya.
Help me. Nasıl bilirdiniz? Ladies gentlemen'lar.
Bak.
Niye öyle bir yol seçtik biz ya? Arkadaşlar neden böyle bir yol seçtik biz ya?
İçinden bir ses.
Yakıyorum perişiğimi. Bıraktım elimden.
Öyle yapma.
Allah.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Hakikaten güzel yol buldum ya.
Yine bir türlü oynayamadı bu adam.
Güzel yol buldum diyor ya,
Buradan.
Bundan sonraki...
sinirleniyorum.
Ha buradan sağdan. Ama kafam geçmiyor.
Oğlum fıtık olacaksın lan.
Oldum bile şu an. Kafam götüme girdi. Benim yolumu onlara uça uça tarif etsene, şuradan çık şuradan çık.
Ya senin yolun yol değil ki tarif edeyim ben ya. Oo.
Sesiniz yakın geliyor. Geçmiş olsun.
Hala diyor ki sesiniz yakın geliyor. Ama dört tane fıtığı çıktı oradan geçerken.
Benim neye ihtiyacım var şimdi?
Dayak.
One hour later.
Arkadaşlar, arkadaşlar iki modu varmış. Biz zorunu oynuyormuşuz arkadaşlar.
Sen şaka yapıyorsun.
Biri bir de geçen el erken başlattığı için.
Gençler bir şey sordum. Yumuşak kayayı seçtin değil mi?
Evet evet.
O güzel.
Erkenden oyunu başlattığı için.
O bendim ya. <laughs> Biz onu zirve mi seçmiştik?
Tuncay bu.
Yok, ben hiçbir şeye basmamışım ki.
Evet zirve seçmişiz.
Sadece direkt öyle mi? Ama ben hiçbir şey seçmedim ki.
Evet, evet ama önemli değil tamam ya.
Sadece sadece direkt şeyi.
Bundan sonra daha kolay.
Aa, okey.
O yüzden hızlıca sis mis geliyormuş yani.
Evet.
Berkay.
O çantayı alırsınız artık.
Oğlum içecek getirsene bana baba.
Toksik yeşil gidiyor bak.
Kumlu alan görüyorum ben şeyde, dağda.
Evet.
Baksanıza, sağ taraftan gitmeyelim. Bir de sol tarafta giderken çantalar var.
Ayşegül, bunu hiç gördün mü?
Üç tane.
Ayşegül, bunu hiç gördün mü?
O ne?
Zincir fırlatıcı diyor.
İlk defa görüyorum.
Ben de zincir fırlatıcı. Belki de benim az önceki kullandığımız halat vardı ya, böyle attık.
Son daha iyiymiş gibi ama bilemedim.
Ben onu kar, mesela atıyorum şu dağdan şu dağa şöyle arada yol yapacak zannettim.
Evet.
Ama attığım yerde tutunup aşağı sarkıttı ya halatı. Belki bu zincir bunu yapıyordu. Belki buradan buraya yol yapıyordu. Hani sarmaşık gibi. Bendeki hayaller tabii ne güzel. Oo dedim ben şimdi sarmaşık gibi o halattan <laughs> karşı dağa giderim diyordum.
İçeceği alın. Tuncay abi.
Hey.
İçecek var, yiyecek var, bunları alın.
Ben bir elma bir su aldım.
Gel gel. Burada bir tane enerji içeceği var.
Tepede tam arkanda bir çanta var. Ben onu bir meraklandım. Bir ona bir göz diktim.
Tamam.
Bu enerji içeceği hızlandırıyor ama sanki uyku getiriyor, haberiniz olsun.
Ayşegül, bu, peki bu dağcı çivisi tam olarak ne işe yarıyor? Bak böyle bir kanca. Hani duvara sabitliyoruz bunu.
Bunu takıp o ip var ya elimizde ip. Onu galiba bir şey yapıyorlardı çocuklar.
Evet.
Takıyorlar ona.
Bağlıyorlardı değil mi?
Evet.
Oğlum bu enerji içeceği uyku yapıyor lan. Bu ne biçim
Aa,
Dedik ya la dedik.
içecek lan?
Ya böyle.
Ya barımın yarısı gitti.
Bak solda mantarlar var.
evet.
Bu mantarlar yeniyor. Bu mantarları yiyelim arkadaşlar.
E, var yemek için şeyim bayağı.
Benim şu an tamam. Tok, hani tokluğum tamam.
Buradan gidiyorum Tuncay abi, izle beni.
Tamam, ben çantayı alayım.
Tuncay'la gidiyoruz göt göte.
Tamam, çok iyi.
<laughs>
Ben de buradayım.
Ee,
Bir de hakikaten şu an barımız daha yavaş düşüyor tırmanırken. Oh be.
Evet ya.
aynen. Yani eğer Burak beni tutup aşağı atmazsa
<laughs>
Ya ben
Yaşayabilirim diye.
Ayşegül nerede?
Bak,
buraya çıkamaz mıyız ya?
Ha, burada.
Çantasını kaldım.
Nerede kaldın tamam? Ayşegül kaldı Hakan. Ayşegül kaldı.
bekleyeceğim onu. Bekliyorum. Ayşegül ben seni bekliyorum.
Bekleyeceğim deyip en tepeye çıktı. Allah cezanı vermesin seni.
Nerede kaldın? Ne taraftan çıktın?
Dur.
Merdiven köprüden.
Gene en...
İndim aşağı.
Bak bak beni kaldır kafayı, kaldır kafayı, ben buradayım.
İndim aşağı.
Bak bak bak.
Ha, gördüm.
Ama sağlı sağlı gelmiştim. Oradan gelmedim ona göre.
Yani şöyle şöyle. Bak. İşaretim görünüyor mu sana?
Bana bile görünmüyor Hakan şimdi.
Tamam. Süper. Orada orada. Oraya gel. Oraya gel.
Görünüyor mu diyor. Hayır diyoruz. Diyor ki.
<laughs> Tamam. <laughs> Şey gibi oldu değil mi? Güldür Güldür'de bir tane var ya. Sen onu bildin mi bildin mi? Yo kim ki o? He o o.
İnşallah aşağı düşersin Ayşe. <laughs>
<laughs> Devam ki. Abo. He buradan sağdan sağdan gideceğiz.
Oradan mı devam ediyorsun? Ne oldu? Buradan buradan gel.
Böyle.
Ay kafam yarıldı.
Böyle. Evet.
Tut sen de Ayşegül'ü.
Evet.
Herkes arkasındaki.
Hoppa. Evet öyle öyle gideceğiz.
Tuncay abi beni tutacak.
Ben zorlandırıyorum burada.
İmdat Tuncay tutmalı. Valla. Allah.
Anam, ana burada durun. Bir mola verin.
Benim barım yetiyor. Şuraya kadar geldim. Gelemedim.
Düştü. Biri düştü.
Tamam şuradayım.
Kim o? Tuncay abi.
Kim düştü?
Beni tut lan.
Ay bismillah düşüyorum.
Tuncay abi.
Heh, neredesin? Hakan Joe.
Yandan yandan geldim. Heh.
Allah.
Ee, yandan yandan gelebilirsin Ayşegül. İyi. Evet.
Tutmasaydınız gidiyordum abi.
Birini tutayım.
Evet.
Birini tutayım. Gel.
Allah oturdum dikene.
Evet. <laughs>
Kübra yine tutup sola attın.
Hayır.
<laughs>
Tuncay abi ben atmadım. Atmadım ben atmadım.
O atmıyor ya bir
Buradan gelin.
Ya
şey.
Oradan gittik. Siz buradan gelin. Gel.
ben ha ya Hakan tutsun beni abi.
Ben buradan gidiyorum karşıya. Tamam ben buradan zıpladım, tutundum. Gel seni tutacağım.
La biz nereye gidiyoruz?
Ya şuna bak ya.
Zıplı.
Bir iyilik yapıyorum.
Ya şu kızlar ne güzel yerden gidiyor. Biz niye aksiyon yaşıyoruz oğlum?
Demek
<laughs> Heh, gel.
Zıpla, ben tutacağım seni.
Gidiyor gidiyor.
Evet, evet.
Tamam bırak da çıkayım dur.
Aa, gene aynı taşa geldi.
Tamam. <laughs> Yanlışlıkla tuttum.
Ayşe. Buradan aynı taş bu.
Mantarı yemeyin arkadaşlar, zehirliyor.
Evet, buradan.
Tutamıyorum buradan.
Evet.
Ayşe'cim nereye gittin kız, yanımdaydın.
Heh, biz buradayız.
Merhaba.
Biz üçümüz bölüştük.
Ben hareket etmedim, sen gittin.
Şimdi oradan
Bak bak bak.
Ben hiçbir şey yapmadım.
tırmanıp oraya gideceğiz.
Kayaların arasında cebelleşiyor, diyor ki nereye gittim? Bak kendi gitmeye çalışıyor bir de orada.
Ya arkamdaydın, nereye gittin?
<laughs> Bu oradan değil bak.
Dur hallederim ben. Ha.
Buradan çıkacaksın ya şimdi.
Evet, evet.
Hemen sağa döneceksin.
Ha tamam. Şimdi anladım.
Sağdan devam ki.
Ben yukarıdasınız sanıyorum.
Sonra hep sağa basa basa geleceksin.
Tamam tam çok mantıklı. Doğru diyorsun, tamam.
Gel. Siz de öyle yapın.
Ben sizin başkalarını tut, ben çıkayım buradan.
Çekiyorum sizi.
Ben
Ben seni
Kafanız göründüğü anda
zehirlendiğim için
tutarım.
elinizi...
staminam çok düşük.
Abi biri çıksın diğeri ötekini çeksin.
Biliyorum, el uzattım.
Gel Hakan artık buraya, ben seni çekerim.
Aldım.
Ha tamam peki Tuncay abi çek.
Olmaz, daha gelenler var.
Allah razı olsun.
Bekliyorum ben seni.
Ama ben yetişemeyeceğim. Yok ben.
<laughs>
Dur geliyorum. Ben şimdi sana şey yap. Ay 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 ay. Dur su vereceğim sana. Vallahi zor tutundum.
Su var bende. Su var bende.
Kız içsene o zaman. Staminan da olsun.
Tuncay abi çok gitme lan. Nereye gittin?
Dolduruyor mu? Bilmiyordum ki.
Tabii tabii.
Tuncay nereye?
Bildiğim kadarıyla aynen aynen.
Hey.
Tuncay abi gitti ya.
Kim gitti?
Böyle hep sağdan sağdan, tamam mı? Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak, ve hep sağdan sağdan sağdan.
Uzaklaşma uzaklaşma.
Evet. Evet.
Delikanlı.
Görmedim. Sesini duyuyorum yukarıdan.
O kadar. O kadar.
Benim geldiğim yere gelmeyin.
Bak buradan buradan gelin. Buralar hep sağlı.
Gelmeyin.
Ama o tarafa gitmeyin. Soldan gideceğiz. Böyle bu tarafta.
Diyor ki gelmeyin benim geldiğim yere diyor.
Çünkü burada
Neresi acaba?
biliyorum. Şu taşları görmüş olmam lazım.
Tünelin ucu bombok bir yere çıktı diyor Mahmut Hoca. Ölürsem kabrime gelme.
Evet.
Ha, ölmedim.
Tuttum. Evet.
Neredesin Tuncay abi?
Rica ederim. Vallahi çok iyiyiz.
Tırmanıyorum.
<laughs> Ay, burada mavi var. Şuradan çıkalım.
Merhaba Ceniko.
Evet. Ah, geldik. Buradan da yukarı.
Arada boşluk var ha. Aa çanta var orada. Ben, ben onu alırım abi.
<laughs>
Allah yere düştüm. Neydi o?
Burası çok uzun. Evet. Evet. Burnun üstüne. Huy mavi.
Hop. Allah yine kaydım.
Tuncay ağabey.
Hep zehirlendim ben ya.
Heh, oradan buraya geç. Aba düştü. Aşağı düştü. Çok düştü.
Ama şurada şurada gördüm.
Evet, tutulmuş tutulmuş tutulmuş, kafasını gördüm. Siyan filmleri gibi. Böyle atlıyor, öldü sanıyor izleyici. <laughs> Ama son anda çıkıyor yukarı falan.
Ha, gelip bir bakıyoruz. Tamam tamam bu birinciyi başardık da ikinciyi nasıl başaracağız?
Red, Red eğitimi ben verdim ha.
Bu sefer soldan deneyeceğim ya.
Tutacağım biri var mı? Fu gel.
Ha, çıkmama gerek bile kalmadı.
E zaten çık.
E tamam.
Neyse bu bunda uzmanlaştık. Sıra diğerinde.
Aynen bunu bunu bayağı başardık ya.
<laughs>
Bu diğeri neymiş böyle?
Burası kolay zaten aslında.
La bizi kim alabilir?
Marshmallow'umuzu yiyelim.
Şu şekeri denemek istiyorum, yiyince ne oluyor?
Şekerimizi alalım.
beş saniye sanırım. beş saniye boyunca enerjin hiç düşmüyor.
Bura ne böyle?
Ha, güzelmiş. Ama sonra uyku mu getiriyor?
Ha bu fener sizi diriltiyor galiba.
Evet.
Bunu kullanmayacağız değil mi şu an?
Kız feneri koyacaktım çantaya.
Ay al, al nasıl koyuyorsun?
Hayır. Dur. Yere bırak köyle. Biri fenerin üstüne oturdu.
Beğendim o ya.
<laughs>
Slotum kalmadı da ekstra slot açtım kendime.
E şimdi burası niye dumanlı?
Bir de bir şey diyeceğim. Benim marshmallow'umu kim yedi?
Bilmiyorum da bu harita niye açılmadı?
Vermedi bize marshmallow.
Dur dur yememiş.
Ben geldiğimde üç tane vardı.
Üstüne oturmuş.
Ayşe yiyordu onları.
Yo yo üstüne oturmuşum.
Açıldı mı sizde? Ben de
<clears throat> Kübra.
Benimki burada elimdeydi.
gözükmüyor bende.
Kübra.
Niye? Hı.
Hepsini ben yedim.
Hı.
<clears throat>
Nereden buldun marshmallow?
Allah cezanı vermesin ya.
Hepsini.
Ben bir tane almıştım elime. Buradaydım.
Arkadaş.
Arkadaşların kayıpken kamp ateşi yakamazsın diyor.
Heykeli.
Gençler bir araya gelmemiz lazım.
Ben de yiyemedim ya.
Evet.
D, L, Na.
Nerede marshmallowlar?
Şu an yok.
Bir tane yedim ben. Bir tane.
Ben de iki, üç tane, bir tane yedim ben ya.
Ben bir tane.
Ben hiç yemedim.
Allah sizin cızbınızı. <laughs> Ben de. Hocam oyun direkt
Ama bir şey oldu.
Bak aynı map ya. Map değişmiyor.
Bu sefer daha karışık lan.
oraya gitsek de bak. Dediğiniz gibi biz mesela bak şuradaydık, şu dağdaydık, bunun ucundaydık. Buradan gidiş yok yani başka bir yere. Bu tepenin başında. En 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 gidişli yol bak şurası, işaretliyorum. Çok küçük görünüyor ama.
Ortadan gideceğiz yani.
Şöyle şöyle bak, şöyle şöyle takip edeceğiz.
En mantıklısı yani.
Görünüyor değil mi işaretim? Evet, evet. Oradan soldan soldan gideceğiz. Ortadan sola doğru. Ve şimdi nasıl ineceğiz buradan? Soldan inmenin yolunu bulacağım ya. İnerken bari canım gitmesin. En sola gelin de buradan buradan inin. Birlikte inelim. Ben iniyorum.
Bak ben buradan çıktım.
Ya boş mu?
Ya yine uçtan indim.
Panzehir isteyen.
Lazım olur mu?
Evet evet olur.
Çantanın içine biraz elma koyayım.
Ne oluyor lan?
Sol tarafta çantalar olmalı. Sesleri buradan geliyor.
Gençler burada arı kovanı var.
Geldi.
Evet, ona çok dikkat et. Değil mi?
Bak yolu buldum. Buradan gelin.
Neredesiniz ayol?
Buradan ora nereye ya? Bura.
Heh, sağdalar bizimkiler.
E onlara aşağıdalar.
Bak gördünüz mü? Tam karşınızdayım şu an.
Aşağıdalar, aşağı ineceğiz.
Bak Kübo'nun çıktığı yerden çıktım.
Aman siz kardeşsiniz.
<laughs> Ay, güzel.
Ya.
Burada öyleyiz Kübom'la.
Tuncay abi şey, düş, düşme.
<laughs>
Bir an bak bir an korktum.
Tut abi tut.
Beni tuttun ya dedim ha Allah bilir nereye düşeceğim yine ben.
Bak sen
Yollar burası. Buradan böyle sollu sollu gideceğiz.
dikenli dikenli yollar ya.
Ya kırmızı elma var, canım çekti.
Al, al da gel daha. Çıkamaz mısın buradan?
Böyle devam.
Ee,
Şelaledeyiz.
Bence çıkarım.
Şelale bizim mahvetmesin.
Ben alıp geleyim.
Burada bir sarı çıtır yemiş var ama yemek istemiyorum.
İnşallah.
Sarı yeniyor.
Geri girmeye çalışıyorum. Evet.
Nereden geçtiniz?
Bak burada.
Buradan galiba.
Yandan.
Bize.
ne mi yürüdünüz siz? Nereden geçtiniz orayı?
Biri bunun altında.
Tuncay abi gel tutayım seni gel.
Sakın atma beni bir yere.
He.
Tutamadın.
He, kapat istersen benim kapımı.
Allah bismillah.
Hayır öyle gitmiyorsun.
Lan!
Yandan geçeceksin yandan.
E, help me.
Yandan yandan.
Hakan suyun altına girsene.
Ne yapıyor?
Ee, ben orada boğuldum ya.
Buraya bak.
Şey, çok değişik şeyler yapıyorum.
Ay çarp.
Kübo oradan değil. Ben buradan çıkıyorum.
Bir de mantar var.
Nerede?
Yiyecek olan var mı?
Nereden gidiyoruz deyip de o tarafa gitmiyoruz.
Adı ne mantarı?
Bilmiyorum, bakmadım.
Gençler patlayan vardı. Kurbanınız olayım patlatmadan. Uçmak istemiyorum.
Nereye doğru var?
Burada da patlayan var.
Gel, geliyorum.
O yüzden koşa koşa yürümeyin artık burada. Küçük küçük. Bismillah.
Bu lanete şöyle gidemiyoruz mu?
Bak ben oradan gençler şuradan koşa koşa hopladım böyle buraya. Sağdan. E, tırmanılıyorsa
Ne var ha gençler?
Ben de Tuncay abi git.
tırmanın. Tırmanılıyorsa tırmanın. Siz bilirsiniz. Hani buluşalım da bir yerde gene.
Tamam. Aha.
Anam.
Soldu orada.
Ben patlattım yanlışlıkla.
Nasıl bilirdiniz?
Kötü bilirdik ya. Ben çok kötüyüm ya.
Durun.
Çok kötüyüm ya.
Bak dikkat edin.
Zehirlendik.
Burada da zehirliler var.
Panzehir var mı birinde?
Dokunmayın.
Ay.
Yok. Zehirlere dokunmadan gelin.
Beni tutabilecek biri var mı? Staminam çok düştü.
Tuncay abi tutsana.
Şimdi bunun üzerinden yürüyeceğiz ama zehirli sarmaşıklara değmeden.
Bir şey diyeyim mi? Buradan nasıl tutacağız?
Abi el, abi el, abi el, el, el. Buradan yürünüyor zaten.
Tuttun mu?
Allah!
Hakan.
Biraz dinlen.
Anan.
Ay kayıyorum yağmurdan. Dur yağmur geçsin.
Sarmaşık iyi yere gidiyor mu? Allah'ını seversen ya.
Bekle. Bekleyin planı söyleyeceğim.
Gidiyor bence.
Bekle. Sarmaşın üstünden yürüyoruz.
Bence gidiyor.
Üstte zehirli diken gelince tutunarak altına inip
Oh, teşekkür ederim.
Oh yarat sen.
Bana da ver.
Çok sağ ol.
ben ben devam ediyorum.
Benim de ölüm var.
Ölü değil, zehir
Teşekkür ederim.
Zehir.
Geçti.
varsa işe yarar.
Geçti, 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 geçti.
Geçti mi?
Geçti mi?
Evet geçti.
Nice.
Bu ne? Bunun altından nasıl geçeceğim ben Hakan?
Sen yine nereye gidiyorsun ya?
Abo Hakan ölürüm lan ben buradan.
Ben de zehirlendim de.
Ve gene mor ölüm başladı lan.
Hadi abi sıra sende.
Tamam tutundum.
Ulan seni kim o oymak başı, seni kim oymak başı seçti Allah aşkına?
Mecbur. Zehirlene zehirlene gittim. Mecbur.
Bu ne oğlum?
Gençler zehirlendim. Çok üzgünüm ama geçtim yani.
Tuncay abi.
Eğilerek geçebiliyorsunuz.
Tuncay abi kör taklidi yapma abi, dön arkana. Geçtik abi, gelsene şuraya. Abi ne oluyor?
Ay buna her türlü değiyorduk galiba. Geçtiniz burayı.
Hafif ya mecbur zehirleniyorsun geçerken.
Eğildim ama ben zehirlendim.
Ladies gentlemen'lar.
Bak şuradan da tutabiliriz. Sağ soldan.
Bana el verin.
Ey ey Kübo.
Döndüm.
Arkandan geliyor kız.
Tutuyorum.
<gasps> Aa, Şuna dikkat.
Ay.
Onu patlatmayın ne olur. Uçarım. Kübo, Kübo patlatacak gene.
Tamam tamam tamam.
Ben uçacağım şimdi.
Hayır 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 hayır.
Heh, uzaklaş ondan. Kurban olayım. Patlarsa beni buradan dümdüz aşağı atar.
Tamam tamam. Sen yol göster hadi.
Aa, Tuncay düştü.
Niye öyle bir yol seçtik biz ya?
Bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor.
Arkadaşlar neden böyle bir yol seçtik biz ya?
İçimden bir ses.
Ya mecbur, mecbur. Bak
Nere?
Abi bizim yolumuz doğruydu da senin yolun yol değildi.
buradan yol gidiyor.
Bak kafanı kaldır, kafanı kaldır. Mümkün değil buradan geçemeyeceğiz biz.
Ben de o tahtanın üstünde yürümeye çalıştım.
İzleyin şimdi.
Olmadı.
Ama sağ, sağından yürüdün. Hepimiz solundan geçtik.
Ya benim üstüm benim üstüm yine doluydu ya.
Ay o mor çiçekler var Hakan.
El verecek misiniz bana gençler?
Tabii tabii.
Vereceğim.
Kübo sende. Ben yol arayacağım. Soldan.
Tuncay abi gel. Ha, Tuncay abi çağırabilirsin geri.
Eyvah.
Melek şeyim var, çağırsana.
Çağıracağım.
Aa.
Tamam.
Çıkarsam yukarı.
Menekşe mi?
Melek şeyimiz var, çağırabiliriz.
Önce orada küçük bir du- duraklama yeri var. Ayşegül izle durduğu yere. Kübo.
Evet.
Heh. Kübo bekle.
Güzel bir yerde kaldırırsın Tuncay abi.
Yukarı çık. Dümdüz üstüne çık.
Var mı ki öyle dümdüz yol?
Var.
Varmış lan.
Var. Çık.
Sen maymun musun Hakan? Buraya nasıl çıkabilirsin ya?
Bak. Burada dinlen. Ben devam edeyim.
Ay Ayşegül dönemiyorum korkumdan. Döndüm. Neredesin?
Sonra burada dinlen.
Dur Ayşegül'ü alayım.
Ben sen al al al.
Belki elini çekmem işe yarar.
Tamam geliyorum.
Bekliyorum.
El verin.
<laughs>
Kübo'yu ama Ayşegül'ü al.
Tamam yetişeceğim.
Bekliyorum.
Yetiştim.
Çık şimdi Kübo.
Tamam.
Ayşegül seni görecek çıktığın yere.
Yok çıktı çıktı. Benim yanımda şimdi. Heh, böyle çıkıyorum.
Çık. Şimdi benim olduğum yere gel buradan.
Şu an iyi staminam. Zehrim gitti.
Kaldır Tuncay abi burada. Doğru burada Tuncay abi.
Tamam. Dur. Nasıl kullanılacak onu ilk defa kullanacağım. Ee, yak diyorum.
Melek şey işte. Yak.
Yakıyorum perişeğimi.
Yak. Gelmesi lazım.
Bırakacak mıyım elimden?
Bilmiyorum yani gelmesi lazım. Öyle yakmadık mı?
Bıraktım elimden.
Lan ya.
Allah. Gitti. Gitti. Alamam onu bir daha. Ee, yaktım ama yakık bıraktım en azından.
Lan oğlum.
Yanıyor o fener şu an.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ben o feneri kullanmayı bilmiyorum ki.
Aldım bunu. Fırlat, bırak, söndür var.
Evet, başka bir şey yok.
Yak var. Yaktım. Ne işe yarıyor bu?
O bence normal fener.
O bence karanlık yerlerde yakmamız için.
Ama peri feneri diyor.
Allah Allah.
Atacaksın. E tamam. Uzağa bir yere atıp yakacak herhalde ki.
Artık ya, bir şey diyeyim, artık yanmıyor arkadaşlar.
Ayşegül çıktığım yeri izle. Yolumu yol yapacağım çünkü.
Tamam.
Artık yanmıyor peri feneri. Attım.
Hadi gençler gelin.
Bu nasıl gelecek oradan çok merak ediyorum. Kafanız dikene değmesin.
Severek takip ediyoruz.
Yalnız hakikaten <laughs> yalnız hakikaten güzel yol buldum ya.
Yine bir türlü oynayamadı bu adamcağız.
Güzel yol buldum diyor ya,
Buradan.
Bundan sonraki
sinirleniyorum.
<laughs> Doğru.
Bundan sonra ay.
<laughs> Ay, ay, ay.
<laughs> Galiba zehirleniyorum. Yemeği olan var. <laughs>
Sadece var.
Dur bakayım, bir tane elmam kalmış. Zehrim gene kendiliğinden geçer.
Yolda yol, yolda ölürse buna yatırım yapmayalım yani, anladın mı?
<laughs> Ha buradan sağdan ama
Aman.
Oğlum fıtık olacaksın lan.
kafam geçmiyor.
Abi.
Oldum bile şu an. Kafam götüme girdi. <laughs> Buradan sığamıyorum. Yandan yandan tutuna tutuna yandan yandan gel.
Kendini deli gibi yap.
Allah.
Buradan mı peki acaba?
He bak. Bak bu tarafı, dağın bu tarafını. Gençler bunu görün.
Üstünde gözükmüyor ha.
Ben Hakan'ı göremiyorum.
Hiç göremiyorum hem de.
Tuncay sen benim yolumu onlara uça uça tarif
Acaba aşağı.
Ya senin yolun yol değil ki tarif edeyim ben ya.
etsene, şuradan çık şuradan çık. Kurban olayım, yol yapman lazım, yol burada.
Yok yok yukarıda yukarıda ama iki kayanın arasından o kadar ince bir yerden geçti ki.
Galiba aşağıda.
<laughs>
İnce görüyor adam ya.
Bak yandan yandan gençler, bak yine geldim geriye.
Ya o görmediği için oradan gitti.
Tamam, nasıl geçtiğinizi öğreteceğim size.
Görse gitti.
Siz aşağı mı indiniz acaba?
Patlattığın yerin bayağı yukarısına çıktı.
Nasıl lan? Aşağı bakın bakayım.
Onlar onlar yukarıda yukarıda şu üst taraftalar.
Neredesin? E o zaman ben kendi yolumdan gidiyorum artık. Beni takip etmemişler. Zincirleşmenizin şu anda beni takip etmeniz için imkanı yok, ben gidiyorum.
Ya defol.
Hadi kız.
Çıktın mı? Ama en azından bütün ölmedi yani.
Bak hemen <coughs> hemen şu alttalar. Onlara onları alman lazım orada.
Aşağımdalar mı?
Aha, şu an altta aşağıda kaldılar.
Yani ben onlara dedim. Hayır, göremiyorum onları. Geldiğim yoldan gelmeliler. Buradan nasıl gelecekler bilmiyorum.
Bak ben görüyorum. Şu an var ya tam şeyde üstünüzde.
Valla bu işi çözemeyeceğim. Ben gelme Ayşegül, öyle diyeyim sana.
Beni takip etmeyi ne ara ve neden bıraktınız acaba? Onu sorguluyorum ben şu an.
Gelme Ayşegül. Bok gibi bir yerdeyim.
O ne anlatıyor orada ya?
Sakın gelme. Bilmiyorum. Aa, ben öldüm arkadaşlarım. <laughs> Yeftayım ben şu an. İyi izle beni. Tuncay abi beni iyi izle.
Allahu Ekber.
Ana.
Oo.
Sesiniz yakın geliyor.
Abo. Allah!
Geçmiş olsun.
Hala diyor ki sesiniz yakın geliyor.
Seni gördüm. Oradan aşağı iner misin? Ama o kadar çok patlayıcı var ki orada. Nasıl geleceksin yanıma bilmiyorum şu an. İn oradan aşağı.
Kübra öldü.
Yanıma gel. Farkındayım. Eşek sıpası. Hiç söz dinlemiyor çünkü. Hayır oradan değil. Sağ, sağa yaklaşma. Çok patlayıcı var. Buradan aşağı in. Buradan aşağı. He, orada. Dur arkanı dön. Kayarak in. Basacak yer var, merak etme. Şuraya basacaksın. Tamam.
Hayır ben şeyi anlayamadım.
Şimdi sağ. Sağdan sağ aşağı in. Aşağı in. Heh. Yere in.
Ben şeyi tam olarak anlayamadım.
Heh.
Bu mesela burada ya.
Yürüyerek yanıma gel.
Bunun tepesine çıkabilecek mi yani mesela bu Hakan?
Kim nerede?
Bunun tepesinde umut görüyor musun sen?
Hayatım. Ben en üste çıktım, aşağı indim sizi bulmak için geldim.
Bakayım.
Sadece beni takip et Ayşegül.
Keşke az aşağıdan gitseymişim. Tuncay abi hiç lokasyon söyleyemiyor ya.
O ne anlatıyor orada ya? Adam öyle bir yerden girdi ki ben nasıl tarif edeyim orayı sana? Adamın dört tane fıtığı çıktı oradan geçerken.
Dedim ben sana.
Sarmaşığa tutundum.
Tutundum.
Ve yandan yukarı çıktım.
Abi bu çocuğu takip etmeyelim biz. Diyorum bu kendi başına gitsin nereye gidecekse ya.
Çıktın.
Ver elini.
Evet. Duman tutan yer.
Karşıya gideceğiz galiba. Bak orada çantalar var.
Şimdi şurada çanta falan var ama dumanı dumanı göremiyorum. Duman daha üstümüzde sanırım. Okey, bir o tarafa doğru gidelim.
Daha çok var ama yolumuz.
Hep sağdan sağdan basarak gel böyle. Sonra da aşağı doğru kay buradan.
Allah.
Kız Allah. Hatta dur ya, bunu sana vereyim. Al bu sende dursun bir tanesi. Bundan bende iki tane var zincirde. E, bence de bence de.
Bakayım. Zirveyi göremiyorum ben.
Bence bunu geçeceğiz.
Siz görebiliyor musunuz?
Yağmur yağıyor. Geçsin bence, öyle bir bakalım şöyle. Kalmış kalmış az kalmış az kalmış az kalmış öyle değil. Ay, Allah seni de bırakmasın.
Aa!
Artık bandaja ihtiyacım var.
Artık az kalmadı.
Geliyor nasıl bastı ya?
Kurban olduğum yürüdüğün yere bak. <laughs> Şu an zehirim çok olduğu için e, tırmanma barımı düşürdü.
Tamam düşecek o birazdan. Hızlanacak düşmesi.
O biraz o biraz geçsin, barım yükselsin. Bir de yükselme pahası, şey yanma pahasına çanta koymuşlar.
Bak bak şunun sa- sandığı koyduğu yere bak bak. Şerefsize bak nereye koymuş o.
Şey diyeceğim, şu halata bir denesem mi, ne işe yarayacak?
Bence çıkarsın. Halata, halata gerek yok.
Hani halat karşına karşıya köprü vazifesi gören bir halat mı yoksa
Allah Allah.
Dene.
o diğer halat gibi attığın yerde kalan bir halat mı? O yüzden denemek istedim.
Ha şey zincirli diyorsun sen. Tamam dene bebeğim.
Evet.
Dene dene.
Çok yukarı çıkmadan sağ dene. Yukarıda basmaya yer olmayabilir.
<gasps> Eyvah.
Gelelim ben de şimdi şöyle bir.
Eyvah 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 tutunulmuyor buraya.
Üç map'ti galiba değil mi Ayşegül?
Düşersen altta yerin yok, gidersin direkt.
Tutun. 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 Geliyorum.
Ben şu an zıplayarak bir şekilde tutmaya çalışıyorum.
Tamam, ben de öyle. Şu an durdum.
Aa, tut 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 beni tut.
Aha. Vallahi geldi zirveye.
Ay neredesin? Sen girdin. Ben seni ön, önümde sanıyorum.
Ah tamam tamam.
Kız beni bırak.
Lan nereye gidiyorsun? Sağda, sağda yol var.
Düşeceğiz.
Nereye gidiyorsun lan?
Evet. Birbirimizi tutunca
Ben ne oluyor anlamadım, ben
Oo.
baga giriyor.
tutunamadım da.
Sağda yol var.
Yola bak.
Ay.
Bir şey diyeceğim. Sağda var.
Ha, o ama sislendi.
Soldan gitmeyelim.
Gidebileceğin mi?
Aa, çok geldi. Çok ses geldi.
Bak şurada şana çıkıp
Sağınızda bomba var.
Ay, yakın mı?
Al, a, tam altınızda bomba var, dikkat edin.
Bu.
biraz yürüyüp biraz tırmanarak çıkabiliriz.
Evet, yürüdüm. Şunun üstünde bir dinleme yeri var galiba senin orada. Evet, seni.
Altında altında bomba var ha.
Barım olsun geliyorum.
Tamam, bekliyorum ben seni. Ona, ona kaymamalıyız. Soldan gideyim mi?
Aha öyle git. Aynen öyle çık yukarı doğru.
Yandan yandan gidiyorum.
Tamam, oraya Ayşe de çok rahat gelir.
Baş. Ay. Aa!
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 Ne oldu öyle?
Çok düşmedin değil mi?
Yandı.
Çok mu düştün?
Yetişemeyecek Hakan, yardım edeceğim.
Aa, tut. Allah.
Tamam, bir şey
Tamam
Arkamı döndüm.
olmadı.
Nasıl şey yaptın?
tamam sorun değil, düşmedim. Tamam. Geliyorum tekrar aynı yere.
Yağmur yağıyor. Benim de ayaklar kayıyor. Tamam, sabit duruyorum şimdi. Gel seni buradan alacağım. Ver elini bana. Kere tutunca sonra beni bırak.
Bıraktım.
Hoppala.
Ah, kalp kırıklığı.
Ay kaldı.
Güzel düştün.
Hakan.
Dağcı çivisi çakmaya çalıştım.
Hakan.
Şunu çakmaya çalıştım. Geri düştüm.
Hakan. O, me- o mesafeyi çıktığın gibi sağdan yukarı çıkarsan yetişebilirsin belki.
Tamam. Ama şu an kalp kırıklığım oldu. Şu an zor. Benim neye ihtiyacım var şimdi?
Dayak.
Ay kayıyor.
<laughs> Ha, bandajım varmış, doğrudur.
E sen yine soldan gittin.
Daha mı sağa gideyim?
Direkt baş, başlangıçta sağdan çıkacaktım.
Aa, aşağı.
Bak tam şu an Ayşe'nin olduğu yerden.
Ha. Ne taraf diyorsun?
Geri gel. Gel. Öyle düz gel bu tarafa doğru.
Şuradan mı?
Bak.
Anda çıkmıyor.
Şurası mı? Şuradan mı çıkayım?
Evet, evet.
Evet evet.
Önündeki çıkıntının üstü serbest. Ama yetişemeyeceksin. Yok, buradan da yetişemedin.
Ah!
La tutun ona, tutun. Staminan doluyordu.
Ah!
El el.
Ayşegül.
Ay hayır ya.
Ne kadar düştü?
Hemen alt, hemen alt tarafında.
Öldü direkt.
Çok düşmedi.
Tamam, oradan yürüyerek gelebilirsin kolayca.
Ha,
Ee, bayıl, bayıldı.
Ayağa kalktım. Ölüp ölüp bayılıyorum.
Ona bandaj lazım. Başka türlü kurtaramaz.
Neredesin? Ses ver.
Düz git.
En aşağıdayım.
Heh.
Bana şimdi gene bayılacak.
Ne yapabiliriz?
Gene bayılacak.
Fıs. Ne yapmam lazım? Taşıyayım mı?
Bana hemen yemek yedir, yemek yedir, yemek yedir. Yemek yedir şimdi. Heh, tamam, tamam.
Yedirdim.
Şimdi bir tane daha varsa yedir. Ay gene gidiyorum. Yemek yedir. Olur olur ne, ne olursa.
Senin yemeğe ihtiyacın yok.
Yedin.
Senin canın yok. Bandaj lazım sana.
Ha.
Evet, yemek doyurmaz bunu.
Çünkü yüzde seksen kalp kırıklığın var.
Yemekleri boşa harcattın.
O şeyi çok akıllılık ettin. Duvara sapladın ya şeyi.
Dene onu ya. Dene dene.
Kara binayı sapladın.
Ama
Kara binaya tutsaydın keşke.
Bak bunu köy ay ölü.
neden?
ya sesi gitti. Bilmiyorum ki.
Zehire basıyorsun çünkü. Şuraya gel.
Gene ayağa kalktım. Orası neresi?
Şuraya gel.
Her şey elimdeki her şey.
Evet.
Bayılınca tüm mühimmatım gidiyor. Yok ya.
Artık zehir
Aa, benim zincir buraya düşmüş. Yemin ediyorum yokluktan içinde savaşıyorum. Aa, ateşle. He, ateşle şimdi çıktı ama ha, yakın mesafeyi ateşle yapıyor. Uzağa yapmıyor. Ben şuraya yapmaya çalıştım ateşlemeyi. Kırmızı meyve.
seni yakar. Biber o çünkü.
Biber mi?
Zaten canın yok.
Aa, biber ya.
Peki bir şey diyeceğim. Biz o demin çıktığımız yere çıkıp o zinciri orada atmayı denesen daha kısa tutunma alanı yaratır bize.
Beni bırak dağa tırmanmayı, adım atmaya halim yok şu an. Ah bayılıyorum gene.
Allah Allah. Ne biçim bir şey bu ya?
<laughs>
Bir ters, ters yerde bayıldı ya.
<laughs>
Ben bu canla çıkmayı deneyeyim mi orayı?
Dene dene bence dene.
Çok çok
Ben, ben
Ben de acık.
mantıklı. Sen Hakan'ı sal, boş ver.
evet evet bence de.
O dağa çıkamaz. Yürüme yürüyemez o.
En azından amacını öğrenmiş olun bu zincirin.
Evet.
Bak tutunuyorsun, sarmaşık gibi kullanılıyor bu zincir. Karşı dağdan karşı dağ.
Boka yaramıyor yani.
Yok.
Yok yok kullanılıyor olur mu? Karşı dağdan mesela karşı dağdan bunu fırlatır geçerdim en azından ya. Neyse buraya kadar inmişim. Meyve sebze yok mu burada ya? Bir şey verin bana ya. Nerede bu? Ay süt geldi. Gene mi bayılıyorum?
Bari dikkatli yerde bayıl.
Sol taraftan gideceksin zaten mecbur.
Ben şimdi seni izleyeceğim.
Sana söyleyeceğim. Senin barın her şeyin güzel. Sen yaparsın bence. Soldan git.
Ay.
Bak solda yeşillikler var. Basmayan yerler görüyorum çünkü.
Şurada mı?
Aynen.
Ben olsam oradan giderim. Evet.
Tamam mecbur, başka gidecek yeri yok.
Sola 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 böyle. Ee, Bir de kurban olayım şu içeceğini iç. Hmm, hemen oraya
O
İçecek uyku
çıkar çıkmaz.
içecek içersem uykum getirecek ama.
getiriyor. Uyku getiriyor.
O yetişmeyecek, yetişmeyecek, yetişmeyecek.
Hadi ya. Aa, aa gittin
Ha iyi
Hayır, hayır.
gittin gittin.
gitmedi tamam. Soldan gitsene ya. Soldan git.
Deniyorum.
Aşağı in. Aşağı in. Soldan git.
Orası aşağı iniyor ama dağın aşağısına iniyor.
Buradan mı?
Ya mantar falan var ya, en azından onları alır da yemek var orada.
Evet. He, yemek yersin diye en azından.
Aynen yemek var orada.
Doğru, aşağıda biraz yemek bulursun diye.
Şu an tırmandığı yerin gideri yok.
Buradan da çıkabilirsin.
Orada kaldı.
Bak benim benim zincire benim zincire tutun. Benim orada duvara taktığım. Orada bir barını doldur.
Nerede?
Tam üstünde bak sarı.
Ha tamam.
Tutun. Tutunup kal. Barını doldur orada. Sonra zıplaya zıplaya hoplaya zıplaya çıkmayı dene. Tutun. Bekle. Bekle.
Ah süper, süpermiş bu.
Doldu balın. Evet. Ben bunu beceremedim işte.
Az önce ben de Hakan'a söyledim ama bıraktı son anda.
Evet. Evet. Ay yapma. Yapma. Hayır. O, o tutun. Hayır. Hayır. Hayır.
Of.
Hayır.
Kayacağını düşünmedim.
Zemin mi kaydı?
Kayayım.
<laughs>
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım.